Bunlar da koyun şeyi bak. Bunlar da çek. Depo. Biri burada.
Su deposu.
Biri burada, biri daha şurada bak.
Nerede?
Aha depo.
Buradan gözükmüyor ki. Ucu gözüküyor.
Ucunu çek. Kocaman depo boş. Depoyu doldurmuyorlar.
Niye?
Manyaklık.
Ya millet abi çok bostan suluyor ya.
Millet sıkıntı çekiyor.
Evet, Feramiz abi bizi sattı gidiyor.
Hop!
Feramiz abi bizi yarı yolda bıraktı.
Feramiz Bey döner misin bu tarafa?
Bak bak kameraya bak. Bizi sattın gidiyorsun. Köyü yakın buldun tabi.
Dikkat et derelere düşme. Hadi.
Meşhur Yarıkkaya.
Ne?
Meşhur Yarıkkaya diyorum.
Yarıkkaya meşhur.
Yayla.
Bu tarafa dön.
Dur.
Öyle dön bu tarafa doğru. Beni de alsın beyler.
Sen de tam güneşe karşı geldin ha.
Tamam bırak yok.
Güneşe karşı geldiğin için çek, gölgeli çeker. Gözükmüyor ki hiç.
Aha.
Bu tarafa doğru dur, yukarı çıkayım da ben. Yukarı çıkayım güneşe.
Ha öyle ya, doğru ya. Ha.
Güneş üstten arkandan vuruyor, gölge yapıyor.
Hadi öyle durayım ben. Ha. Ya bırak baba ya. <laughs>
Biz şimdi bu yolu nasıl geri döneceğiz?
Ne? İyi değil mi öyle? Böyle iyi mi?
Böyle böyle iyi iyi.
Elveda, elveda gidiyoruz.
Nasıl gideceğiz o rampaya? <laughs>
Dikkat et düşersin.
Ayı çıkabiliyor, ayı çıkabiliyor.
<laughs>
Ne diyorsun? İnek başı.